Katedral. Milano, Pisa.
Aşağıdayız ya.
Milano Metro.
Aşağıdayız.
Çok aşağıda değiliz mi?
Bizim abi direkt girdiğin an kesiliyor.
Çok aşağı iniyoruz çünkü.
Tam aşağı Yani sadece turnike girdiğimiz an bile kesiliyor.
Ondan kaynaklı. Mesela- Tam aşağı iniyorsun onunla da turnikede.
Bunda da indik. Aynı şey.
Mesela şey bak köprü taraflarında kesilmiyor.
Orada çünkü dışarıdan.
Neyse. Milano'ya geldik, metro bekliyoruz. Metro bileti alırken birisi bizi kazıklamaya çalıştı. Daha ucuza bilet satarak.
Ama niye yaptın ben hala anlamadım.
<laughs> Kullanılmış bilet kakalamaya çalışıyordu bence.
Ama yanımızda duruyor.
Ben de no thank you dedim. Sonra gitti.
Sen de bana ne mi diyecek acaba?
Ne?
Biz geçemezsek sonra ona söylesek bana ne mi diyecek?
Büyük ihtimalle. Ben o kazığı yemem. 20 sent için. Yani biraz daha ucuza satsa belki. Haksız mıyım?
Çok
Her neyse. Metro. Kimin dediği gibiydi? Fatih Terim hocamızın dediği gibi. O ciyanno fatto beyne. İtalyanca. Bilmiyor musun?
Bilmiyorum abi. Kusura bakma.
Bunu biraz ezberleyip geri geleceğim. Milan'dayız. Milano. Milano diğer şehirlere göre çok daha güzel. Katedral. Bagajlarımızı verdik, geziyoruz. Ucuz anahtarlıklar var, belki alırım. Milano. Bir de telefonu kadraja sokmayacağım ama çok zor.
O zaman burnuna zoomluyor gibi oluyorum ama kadrajı sokmayınca.
Azıcık alışveriş yapmak için alışveriş merkezimize geldik. Her zaman yaptığımız yer. Hemen buradan güzel alışverişler yaparız hep. Şey manzarası var. Katedral. Ne bilmiyorum. Tabii ki para çok sıkıntı olmadığı için bizde istediğimiz her şeyi alırız. Beğendiğim bir şey varsa falan söyle yani.
Tabii canım, çekin.
Alır. Alışverişlerimizi yaptık. Ortalama 150 euro falan harcadık. Çok da bir şey yoktu ya. Beğenmediğimiz az harcadık. Şu an Leonardo da Vinci meydanındayız. Müzesine girmeye gereksiz bulduk. 11 euroymuş. Bir tane akşam yemeği göreceğiz diye de bilemedim. Heykelini görsek yeter. Meydan böyle. Sıcak. Şöyle biraz 0.5'le çekeyim. Bu kadar. Bye. Geri döndük alışveriş şehrinden. Yine katedrale çıktık ve yine etkilendim. Wow. Look. Wow. Burada bir şeyler oluyor. Dans ediyorlar. Kaşık oynuyorlar. Kaşık oynuyorlar hakikaten ha. Değil mi?
O kaşık değil.
Ha, böyle tuhaf tuhaf şey yapan herkes para kazanıyor ha. Hakikaten şey ama şurada geçsek Ankara havası oynasak para kazanırız biliyor musun? Bayağı para kazanırız.
Onlar para kazanmıyorlar ki. Abi oynasak ya bir sürü Türk bulurduk. Çok eğlenceli olurdu.
Ankara havası mı? Bir anda oynamaya başlayalım. Var mı JBL'in? Milano'da yayın devam ediyor. Architecture'lar için değişik bir bina daha. Çok hakikaten niye böyle değişik geliyor? Acaba hepsi böyle mi anlamıyorum.
Evet.
Ne bileyim. Sence ne?
Ne bileyim. <laughs> Sadece.
Değişik her tarafında heykeller var.
Jenny Komiser.
Carrefour bulup değişik içkiler değil, içecekler. Non-alkolik <laughs> şeyler içtikten sonra kapıya gidiyoruz.
Şeyden denk gelmemiz.
Bak burada da ışık var.
Aa sen de. Ay güzel bir yere geldik.
Buna mı gelecekmişiz?
Hayır burası değil geleceğimiz yer. Abi kapıya gidiyoruz. Burası kapı gibi mi sence?
Ne kapısı ya?
Ya işte bir şey döneminde.
Neyse hadi ergenleri anlatayım.
Carrefour'da oturduk bir şeyler içiyoruz.
Ben diyorum ki biri scusa scusa diye bağırıyor. Scusa'nın pardon. Bana seslendi.
Scusa pardon mu demek?
Evet, bana seslendiğini düşünmedim. Sonra devamında çünkü ne dediğini anlamıyordum. Sadece Scusa'yı anladım.
Şeyma'nın Monster'ını içip birasıyla nasıl gittiğini merak ediyor.
Ve ben daha Monster'ımı açmamıştım bile. <laughs>
Allah'ım manyağı.
Ve hani bunu zaten şey, yanındaki çocuk utandı, fark ettin mi?
Git al yani 2 euro senin için ne ki? Ha.
O yüzden herkes hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etti.
Biz de İngilizce bilmiyor gibi davrandık, sonra devam ettiler. <laughs> Neyse devam. Bu kadar.
Omo.
Bu ne? Kilise mi, normal kilise mi acaba? Herhalde değil mi?
Capella
Sadece şu amcanın kombini için çekiyorum. Milano sokaklarında yürüyoruz. Tablosu gördük.
Otel var.
Hayran kaldığım İtalyan tarzları Part 2. Yani. Oo, şov yapıyorlar. İtalyan şovu. İkisini aynı anda yapabiliyor mu? Ya fotoğraf çekiyormuş böyle. Sen hem önü hem arkayı yapabiliyordun biliyor musun? İkisi beraber görüyor musun?
Ana selam.
Şov yapıyorlar arkadaşlar.
Bu arada şu çocuk da
Burası da heykel meykel, basilika falan.
şu çocuk da ona yetişmeye çalışıyor ama yetişemiyor.
Burası güzel. Bunlar da fiksi miksi bir şeyler yapıyor. <laughs> Yap bakalım şovunu kral.
Kaykaylarını alayım mı ben de?
Yap bakayım şovunu kral. Lan, la onu biz de yapıyoruz ya.
Bunu ben de yaparım.
Kapat ya kapat.
Ama o zaten şov yapmıyor ki, diğerine özendiği için öyle davranıyor.
Neyse. Luini'ye gideceğiz. Luini'ye gidip pişi yiyeceğiz.
Luini.
İtalyan pişisi.
Daha çok daha gideriz.
Oturduk burada şov izliyoruz. Hadi bakalım yap.
Şimdi yeni bir...
Ya Allah'ım ne zaman çeksem böyle saçma salak şeyler yapıyorlar şey mi?
Çünkü diğer adam durdu. Diğer adam nerede? O güzel.
Neyse yeter.
O nereye gitti?
Ben çıksam daha iyi hareket yaparım. Çöpler.
Git kenar.
İyi para toplamış ha. Herkes benim çektiğim için duruyor.
Herkes buna durdu, çok iyi değil mi?
O ciyanno fatto beyne importante resultante neydi?
Ezberleyip mi geldi?
Evet. Ezberledim.
Ezberleyip geleceğim diyor.
Sabahın nur vaktinde Pisa'da yürüyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Sabah 6. Otel öğleden sonra 2'de kabul ediyor. 9'da da luggage'ımızı kabul ediyor.
Biraz daha şey.
Ne? Kasaba gibi bir yer, küçücük yer.
Kalmış gibi bir yer.
Sadece Pisa Kulesi var herhalde. Pisa Kulesi taşıyor burayı.
Eski bir ev şey.
Pisa sucks. En kötü belediyeye sahip olabilir. Her yer çöp. Hiçbir şey düşünülmemiş.
Bana anlatıyor sandım. Ben dedim niye anlatıyor? Gerçekten çok kötü ya.
Asla hiçbir şey yok. Bildiğin kasaba.
Ve yani turistik bir yersin. Pisa gibi bir şeyin var.
Bir tane yani öyle bir belediye düşünün ki bir tane kule yapacaklar. Zemin etüdünü bile adam gibi yapmamışlar. Yamuluyor yani.
Hayır yani madem böyle bir turistik yerin var.
Saçma sapan bir yer.
Kullansana. Mal herhalde.
Çok kötü. Asla gelmeyin. Yol üstünde uğrayın. Meydano Pisa.
Ne Pisa?
Meydano. Piazza mı? 6 saat uyku ardından Pisa'da havalı fotoğraflar çekmeye gidiyoruz. Dım dım 6 saat uyudum aynen. Dur ya.
Ben de 5 saat uyudum sanki çok.
<laughs> Açık hava sineması. Barbie kaçak. Azıcık gözüküyor ama.
Çok güzeldir burada izlemek ya.
<laughs>
Bak Ken. Ryan Gosling.
<laughs> Import ses yok. Pisa kapanış videosu sabah 6. 5.40. Kaç saat? 5.40 aynen.
5.41. Bilemedim.
Bildim daha ne. Sen açana kadar oldu. Flixbus bekliyoruz. Roma'ya gideceğiz. Gördük. Ama şurada uzun.
Bizim vizyon buraya kadar çünkü. Ne gözüküyor?
Ne?
Bu Pisa'nın yanındaki. Pisa'da gözüküyordur o zaman.
Yok, Pisa kısa zaten. Neyse hadi bay.
Biliyorum.